Merhabalar arkadaşlar. LGS tadında deneme serimizle bu haftada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 11 soruluk denemeyi iki video olarak çekeceğim. Hadi ilk sorumuzla başlayalım. Serdar'ın bilyelerinin olduğu torbada kırmızı, yeşil, mavi ve siyah bilyeler vardır. Kırmızı bilyelerinin sayısı yeşil bilyelerinin sayısının 3'te 1'inin 5 fazlası. Yeşil bilyelerinin sayısı mavi bilyelerinin sayısının 2 katından 1 eksik. Mavi bilyelerinin sayısı siyah bilyelerinin sayısının yarısından 1 eksiktir demiş. Buna göre de aşağıdaki 1, 2, 3 numaralı öncülleri yorumlayacağız. Öncelikle sorumuzun çözümüyle başlayalım. Burada bir bilyeleri yazalım renkleriyle birlikte. Şimdi kırmızıyı buraya, yeşil, mavi ve siyah bilyelerim mevcutmuş benim. Şimdi soruda baktığımda bana diyor ki mavi bilyeler siyahların yarısından bakın bir eksik. O halde bu bilgiye göre ben siyah bilyelerime 2x diyecek olursam, mavi bilyelerim ne olur? Siyahların yarısından bir eksik. 2x'in yarısı x, 1 eksiği de x eksi 1 olmuş olur. Şimdi bunu yazdık. Sonrasında devam ediyorum bakın. Geriden geliyorum. Yeşil bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısının neymiş? 2 katından 1 eksikmiş. O halde yeşil bilyeleri yazacak olursak mavilerin 2 katı. X eksi 1'in 2 katı nedir? Hemen şurada hesaplayalım. X eksi 1 çarpı 2 ile bulurum. 2'yi içeriye dağıttığımda 2x eksi 2 bulurum. 1 eksiği diyor. 2 katından 1 eksiktir. 1 çıkardığımda ne gelir buradan? 2x eksi 3. Bu benim yeşil bilyelerimin sayısı olur. Hemen geldim. Bunu da yerine yazıyorum. Sonrasında diyor ki bana kırmızı bilyelerin sayısı ise yeşil bilyelerin 1 bölü 3'ünün ne kadarıymış? 5 fazlası. O halde yeşil bilyeleri burada ne bulmuştum? 2x eksi 3. Şimdi 2x eksi 3'ün 1 bölü 3'ü demek. Bunu 1 bölü 3 ile çarpmak değil mi? Ve bunun da 5 fazlası. Şimdi bunu da bu şekilde gelip buraya yazıyorum. 2x eksi 3 çarpı 1 bölü 3 artı 5 şeklinde buraya yazalım. Sonrasında şimdi bize soruda demiş ki mavi bilyelerin sayısı 5 ise siyah bilyelerin olası durumu en fazladır. Geldim mavi bilyeme ben 5 tane dersem x'i buradan kaç bulurum? 6.
Ondan sonra geldim sarı bilyelerime. X yerine 6 koyduğumda 12 olarak bulurum. Geldim yeşil bilyelerime bakıyorum. X yerine 6 koyduğumda 12, eksi 3'ten 9 olarak buldum. Son olarak kırmızılara bakıyorum. Bunun içi 9'du. 9'u 1 bölü 3 ile çarparsam 3 gelir. 5 ile topladım. 8 de kırmızı bilye olarak bulmuş oldum. O zaman baktığımda siyah bilyelerin adedi daha fazla olduğu için olası durumu da en fazla olacak baktığım zaman bunların içinde. O zaman birinci öncülüm doğrudur diyebilirim. Şimdi yeşil bilyelerin sayısı 9 ise demiş, kırmızı bilyelerin olası durumu mavi bilyelerden daha azdır. Bakın yeşil bilyelerin sayısı 9 diyor. Zaten 9 olarak bulmuşuz burada. Kırmızı bilyelerin olası durumu 8, mavi bilyelerin ise 6. Yani kırmızı olma olasılığı maviden burada bakın sayı olarak fazla olduğu için kırmızı olma olasılığı daha fazladır. O halde ikinci öncülümüz yanlış olur. Üçüncü öncüle baktığımda kırmızı bilyelerin sayısı 8 ise demiş, yeşil bilye ile kırmızı bilye sayısının olası durumu eşittir. Baktığımda olası durumların eşit olabilmesi için sayıların adet olarak da eşit olması lazım birbirine. Baktığımda 8 tane var, burada 9 tane var. Bir eşitlik söz konusu değil. O yüzden üçüncü öncülüm de yanlış olur ve cevabımı yalnız 1 olarak bulmuş olurum. Şimdi hemen geçelim ikinci sorumuza devam edelim. Bu da bir veri analizi sorusu bakın. Şimdi öncelikle sorumuzu incelediğimizde bir market zincirinin 3 farklı şubesinde toplam 90 kişi çalışmaktadır demiş. Önce bunun altını çiziyoruz. Aynı grafik, aşağıdaki grafiğinde, daire grafiğinde bu marketteki çalışanların şubelere göre dağılımı verilmiştir. Tamam, bu da verilmiş. Yeni çalışan almayan ve herhangi bir çalışanı ayrılmayan bu market zincirinde şubelerdeki çalışan sayılarını eşitlemek için A şubesindeki çalışanların bazılarını B ve C şubelerine geçirmişlerdir. Bu değişikliği gösteren sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Benim bunu bulabilmek için öncelikle A, B ve C şubelerinde kaçar kişinin çalıştığını bulmam lazım. Şimdi benim neydi daire grafiğimde? Bir tam turum 360 dereceydi. O zaman benim 360 derecenin tamamına 90 kişi düşüyorsa 1 dereceye kaç kişi düşer? Önce bunu bulmam lazım. Buradan içler dışlar çarpımı yaptım. Doğru orantıdan 1 derece çarpı 90 eşittir x çarpı 360'tan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda 10'a böldüm gitti, 10'a böldüm gitti, 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 4. O zaman ben x dediğim sayıyı buradan ne bulmuş olurum? 1 bölü 4 bulmuş olurum. Şimdi geldim. O zaman her bir derecenin 4'te 1'i bana kişi sayısını verecek. Şimdi baktığımda A şubesine kaç derece denk geliyor? Bunu da bilmiyorum. Hemen gelip 108, 116 sayılarını topluyorum. 108, 116'yı topladım. Ne geldi? 14, 2, 224 geldi. Tamamı 360 dereceydi. 360 dereceden 224 sayısını çıkardığımda ise 6, 5, 30, 136 derece olarak A şubesini bulmuş oldum. 136 derece. Sonrasında şimdi arkadaşlar şunu hesaplıyorum. Kaç kişi var burada? Baktığımda C şubesi kaçtı? 108 dereceydi. O zaman bunun 4'te 1'i yani 1 bölü 4'ünü hesaplayacağım. Onun içinde 4 2 defa var. Burada 2 kaldı. 28'in içinde 7 defa var. O zaman C'de 27 kişi varmış diyebilirim. Sonra B'yi hesaplıyorum hemen hızlı bir şekilde. B'de 116 dereceydi bakın. Gelip 4'te 1'ini hesaplayacak olursam 11'in içinde 4 yine 2 defa var. 8, 36'nın içinde de 9 defa var. Burada da 29 kişi varmış. C'ye bakıyorum. Ay, pardon, C değil A'ya bakacağım. Son olarak A'ya bakarsam eğer bu da 136 dereceydi. Bunun da yine 4'te 1'ini alacağım bakın. Geldim 13'ün içinde 3 defa var. Burada da 34 mü geldi? 34 kişi varmış. Şimdi A şubesinden çalışanların bazıları B ve C şubelerine geçmiştir diyor. O halde benim toplamda kaç kişi vardı? Burada 90 kişi vardı değil mi bakın? Şimdi bu 90 kişinin içine baktığımda her biri eşit sayıda olacaksa eğer benim 90 bölü 3 yaptığımda ortalama 30 kişi olması gerekiyor değil mi? 30 kişi olması gerektiğine göre benim C'ye kaç kişi eklemem lazım 30'a tamamlamak için? 3 kişi bakın. B'ye 1 kişi eklediğimde 30 olur. Buradan da bakın bu 3 kişiyi A'dan aldığıma göre, çünkü A daha fazla, A'dan da 4 kişi çıkardığımda 30, 30, 30 olmaz mı benim adetlerim? Peki o zaman bana ne diyordu? Bu değişikliği gösteren sütun grafiği. B'ye 1 kişi alacakmışım. C'ye ise 3 kişi ekleyeceğim. Şimdi bunu veren sütun grafiğini şıklardan bulmaya çalışıyorum. Hemen A şıkkına baktığımda görüyorum ki A şubesine B ve C şubelerine geçen sayı demiş. B'ye 1, C'ye 3 vermiş. Bakın direkt A şıkkından doğru cevabı bulmuş olduk. Şimdi hemen hızlıca 3. sorumuzla devam edelim.
Bir lisenin son sınıf öğrencileri üniversite sınavına girmiştir. 75 kişilik mevcudu olan bu sınıfta öğrencilerin hepsi sınavı kazanmıştır. Bu öğrencilerin tıp ve mühendislik harici bölüm kazanan olmamıştır. Çok güzel, 75 kişilikte bir sınıf mevcudum var benim. Tıp kazanan öğrenci olma olasılığı mühendislik kazanan erkek olma olasılığına eşittir. Şimdi bakın, burada güzel bir sütun çizip bunları verilenleri yerlerine yerleştirelim. Şu şekilde şuraya tıp, buraya da mühendislik diyelim. Buraya kız öğrenciler, buraya da erkek öğrenciler yazacak olursak. Bize demiş ki tıp kazanan kız olma olasılığı mühendis kazanan erkek olma olasılığına eşittir. O halde ben buraya x desem tıp kazanan kız olma olasılığı, mühendislik kazanan erkek olma olasılığı, bu da x olmuş olmaz mı? Sonrasında tıp kazanan erkek olma olasılığı 4 bölü 15 diyor. Peki benim 75 kişilik bir mevcudum var. O halde gelip paydayı 75 yapsam kişi olarak kaç kişi tıp fakültesini kazanmış bunu bulabilirim. O zaman geldim 4 bölü 15 dediğim sayının paydasını 75 yapmam gerekiyor öncelikle. Geldim bunu 5 ile çarptığımda 20 bölü 75 geliyor. Zaten oranlama böyle olmuyor muydu? Tıp kazanan 20 kişi varsa 20 kişinin içinde 75'i istenen bölü tüm durum olarak benim olasılığım oluşuyordu. Bu şekilde bulduğumda 20 tane erkek tıp kazanmıştır diyorum. Geldim buraya tıp kazananların erkeklerine 20'yi yazdım. Sonrasında mühendislik kazanan kız olma olasılığı da 1 bölü 3'tür demiş bana. O zaman geldim 1 bölü 3'ü de aynı şekilde 75 yapabilmek için kaçla çarpmam lazım? 25 ile. 25 bölü ne geldi? 75. O zaman 25 tane de mühendislik kazanan kız varmış. Geldim bunu da yazdım. Bu öğrencilerin tamamı kaç kişiydi? 75 kişiydi benim sınıf mevcudum. 75 kişiydi. O halde geldim şimdi ben bunların hepsini topluyorum. Bakın. X artı 25 artı 20 artı x. Bunların tamamı 75 kişi olacaktı. 2x artı dedim. 45 neye eşit? 75'e. Şimdi 75'i diğer tarafa geçiriyorum. 2x'i ne olarak buluyorum? 30 olarak buluyorum. Bakın 45'i çıkarıyorum. 75'ten 30 geliyor. Her iki tarafı son olarak 2'ye böldüğümde bakın bunlar gitti. Burada 15 kaldı. X'i ben 15 olarak bulmuş oldum. Tamam. Şimdi bakın buraya 15 ve buraya da 15 yazabilirim. Şimdi artık son olarak ben ne yapacağım? Grafiklerde bu hangisinde var onu bulmaya çalışacağım.
A'ya baktığımda tıp kazanan kızlar 10 kişi diyor. Tıp kazanan kızları ben 15 bulmuştum. A şıkkını böylelikle elemiş oldum. B şıkkına baktığımda tıp kazanan kızlar, bakın kızları maviyle gösterdiği için tıp kazanan kızlar 15, tamam. Tıp kazanan erkekler 20. Bakın tıp kazanan erkekler 20 bulduk. Güzel. Şimdi mühendisliğe bakalım. Mühendislik kazanan kızları bakın burada 25 olarak buldum. Burada da 25 mühendislik kazanan kızlar bakın. Sonrasında mühendislik kazanan erkekler ise 15'miş. Bakıyorum, evet benim bulduğum sayı 15'ti. O zaman B şıkkı da benim doğru cevabım olmuş oluyor. Şimdi geçelim yine bir olasılık sorusuna. İçinde demiş mavi ve yeşil renkli 9 bilyenin bulunduğu birinci torbadan rastgele bir bilyenin mavi olma olasılığı daha fazladır. Şimdi bunu hemen yazacak olursak birinci torbada mavi ve yeşil bilyelerim var. 9 tane bilyem var ve mavi olma olasılığı daha fazla. Buraya artı koyarak bunu belirleyebiliriz. Sonrasında devam ediyorum. Ayrıca pembe veya mor renkli 11 tane bilyenin bulunduğu, bakın bir 11 bilyemiz var, bir de 9 bilyemiz var. İkinci torbadan rastgele bir bilyenin mor olma olasılığı daha azdır. Şimdi burada da pembe veya mor bilyem var ve mor bilye olma olasılığı daha az. Burada da yine 11 tane bilye varmış. Sonrasında birinci ve ikinci torbadaki bilyelerin tamamı boş olan üçüncü torbaya atılıp karıştırılıyor. Bakın buraya atılıp karıştırılıyor. Burada 9 bilye vardı. Burada 11 bilye vardı. 9 artı 11'den burada kaç bilye olmuş oldu? 20 tane bilye oldu. Sonunda bana ne istiyor soruda? Bilyelerin tamamı renkleri dışında özdeş olduğuna göre üçüncü torbadan çekilen bir bilyenin yeşil olma olasılığı en fazla kaçtır diye sormuş. Şimdi bakın pembe mor var, mavi yeşil. 4 tane bilyem var. Bunların 20 tane bilye olmuş oldu. Bunların arasında yeşilin en fazla olma olasılığını soruyor. Şimdi bakın ben buraya bir tane bilye koysam buraya 8 bilye gelir. Ama mavi bilye olma olasılığı en fazla demişti bize. O halde ben bunları 5'e 4 seçsem bakın 5 tane mavi bilye, 4 tane de yeşil bilye. Yeşil bilyeyi en fazla seçebileceğim sayı olarak seçtim. 5 mavi de zaten yeşilden fazla olmuş oldu. Yani iki durumu da burada sağlamış oldum ben. O halde 20 tane Bilyenin içinde gelip ben kaç tane bilye? 4 tane yeşil bilye. İşte istenen bölü tüm durum dediğimiz olay bu. Şimdi sadeleştirme işlemi yapıyorum. Şıklarda bakın 4 bölü 20 yok. O zaman en sade halini bulacağım. Geldim 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 5. Oranım 1 bölü 5'miş. O da A şıkkında mevcut olmuş oldu. Şimdi güzel bir cebirsel ifadeler sorusu var karşımızda. Hemen soruyu okuyalım. En üstte kutu içinde verilen cebirsel ifadeyi çarpanlarına ayırmak için oluşturulan sistemde. Bakın pembe bölmenin içindeki ifadenin doğal sayı diyor. Pembe bölge bir doğal sayı olacakmış. Tamam. Diğer bölmelerin içindekiler ise cebirsel ifade olduğu bilinmektedir. Sarı bölmeye hangisi yazılabilir demiş. Yani bizden buraya hangisi yazılabilir bunu sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar 3x küp eksi 3x dediğine göre benim ifademde. Ben şunu şu şekilde çarpanlarını ayırsam 3x küp eksi 3x. Tamamını 3x bakın ortak parantezine alsam. Burada 3x'in dışında bir de x kare mevcut. Burada da bir sayısı mevcut. O halde geldim burayı ben 3x parantezine aldım. Buradan ne geldi? X kare eksi 1 geldi. Bu 3x'i de ben 3 çarpı x diye ayırsam sonrasında gelip x kare eksi 1 dediğim ifadede ne? İki tane tam kare ifadenin farkı. Peki bunlar hangi iki tam karenin, hangi iki tam kare diye düşündüğümde de x dediğim sayı x'in karesi, x kare, x'in karesi, bir de 1'in karesi olarak karşıma çıkıyor. O halde ben bu ifadenin tamamını çarpanlarına ayırmış olsam ne olarak gelir? Sağ tarafa yazalım hemen. 3 çarpı x çarpı bakın bunlar iki karenin farkı olduğu için x artı 1 çarpı x artı x eksi 2 olacak. X artı 1 çarpı x eksi 1 oldu. O zaman benim pembe bölgeye yazan sayım neymiş? 3'müş bakın bunu bulduk. O zaman buraya ben x de yazabilirim. Şimdi x var elimde. X artı 1, x eksi 1 var. O zaman buraya bakıyorum hemen şıklarımdan incelediğimde x kare eksi 1 yazıyor. Şimdi ben x kare eksi 1'i yazmış olsam buraya bakın. Ne olacak? Bunlar x eksi 1'e x artı 1 şeklinde, yani x kare eksi 1'in buraya gelecek ki sonrasında bu ifade bu şekilde çarpanlarına ayrılacak.
O zaman A şıkkını elemiş oldum. 3x demişti. Benim 3x dediğim ifadeyi buraya yazmam lazım. Çünkü burası 3 çarpı x şeklinde ayrılacak. Burası da x kare eksi 1 olacak bakın. Sonra bu x eksi 1'e x artı 1 şeklinde ayrılacak. Ben x kare şeklinde de ayıramadım zaten bunu. B de gitti. O halde benim buraya ya x artı 1 ya da x eksi 1 gelmeliydi. Şıklarda x eksi 1 olduğu için doğru cevabım C şıkkı olmuş oldu. Hemen hız kesmeden 6. sorumuzla devam ediyoruz. Bu da yine bir kareköklü ifade sorusu. Hemen inceleyelim sorumuzu. Ercan'ın okul dolabının anahtarı kök 27 ile çarpıldığında sonucu doğal sayı olan dolapları açmaktadır. Sınıfında bulunan 4 arkadaşı dolaplarının anahtarını evde unutmuşlar. Ali, Ahmet, Ayşe ve Ece'nin dolaplarının üzerinde bulunan sayılar yukarıda verilmiştir. Buna göre Ercan'ın dolap anahtarı kaç tane arkadaşının dolabını açar diye sormuş bize. Şimdi bakın arkadaşlar, Ercan'ın dolabının anahtarı kök 27'ymiş. Şimdi ben bu sayıyı çarpanlarına ayırdığımda 27'yi ne yaparım? 3'e bölerim 9, 3'e bölerim 3, 3'e bölerim 1. Şimdi ne oluyordu? İki tane ifade, burası 3'ün karesi olduğu için kök dışına 3 olarak çıkıyor. Burada yalnızca 3 olduğu için bu sayıyı kök dışına çıkaramıyorum. Kök içinde kalıyor. Yani kök 27 dediğim sayı 3 kök 3 olarak dışarıya çıkıyor. Şimdi baktığım zaman bunların arasında kök üçlü olan ifade, çünkü benim ne olması lazımdı? Bakın kök a çarpı kök a dediğim sayı ortak kök parantezini aldığımda a kare olur. İkiler birbirini götürür ve buradan bu ifade a olarak dışarıya çıkardı. Yani kökün içindeki ifadelerim aynı ise benim dışarıya doğal sayı olarak çıkabiliyordu. O halde benim şu kök 3 dediğim sayı, bakın kök 3 dediğim sayı mutlaka benim buradaki diğer sayılarımın içinde olmak zorunda. Baktığımda Ali'de kök 3 var. Şimdi bakın çarpıyorum hemen. 3 kök 3 çarpı kök 3 dediğimde kök 3 ile kök 3 3 olarak dışarıya çıkar. Buradan hatta şu şekilde yazalım. Daha uzun yazacak olursak 3'ün karesi gelir. 3'ün karesi dışarıya 3 olarak çıkar ve bu 9, yani bir doğal sayı olarak dışarıya çıkar. O zaman Ali'nin dolabını açabiliyor. Ahmet'e baktığımda yine 3 kök 3 ile bakın gelip 5 kök 3 sayılarını çarptığımda 3 kere 5 15, kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda 3'ün karesinden kareler birbirini götürür ve 15 çarpı 3'ten 45, 45 de bir doğal sayıdır. O halde Ahmet'in kapısını da açıyor, dolabının kapısını da açıyor.
Ayşe'ye baktığımda bakın kök 16. Kök 16 dediğimdeki 16 4'ün karesi değil mi bakın? 4'ün karesi dediğim ifade şu şekilde 16 4'ün karesi. Bu 16 o zaman dışarıya 4 olarak çıkmıyor mu? Ben 4 dediğim sayıyla 3 kök 3'ü çarpsam bakın 12 kök 3 gelir değil mi? Peki benim 12 kök 3 dediğim sayı doğal bir sayı mı? Hayır, tabii ki de değil. Çarpı koyuyorum. Ayşe'nin dolabını açamıyorum. Ece'ye baktım kök 27. Kök 27 zaten 3 kök 3'tü. 3 kök 3 ile ben yine 3 kök 3'ü çarptığımda 9 çarpı kök 3'ün karesinden, bu da 9 çarpı 3'ten 27 gelecek. Ve 27 de bir doğal sayı olduğu için Ece'nin dolabını da açmış olacağım. O halde benim doğru cevabım ne olur? Kaç arkadaşın dolabını açar demişti. 1, 2, 3 tane arkadaşının dolabını açmış oldu ve doğru cevabım C şıkkı. Yine bir veri analizi sorusuyla devam ediyoruz. Bu yine basit düzeyde bir soruydu. A ilinin hava sıcaklığının en yüksek olduğu gün aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakalım grafikte bir çizgi grafiğimiz mevcut. Haftalık sıcaklığı vermiş bize. A ilini ise pembe renkte göstermiş. Baktığımda pazartesi günü 17 derece, salı günü 18 derece bakın. Çarşamba günü 16 düşük, perşembe günü 17, cuma günü 15, cumartesi günü 16 ve son olarak pazar günü ise 15. Bize ne istemişti? En yüksek sıcaklığın olduğu il, en yüksek sıcaklığın olduğu günü sormuştu. O da 18 derece ile bakıyorum grafikten salı günü olmuş oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı. Şimdi 8. sorumuzu da çözüp bir ara verelim. Sonrasında ikinci videoyla devam edelim. Şimdi bu cebirsel ifade sorusu baktığımda yukarıdaki karelerden oluşturulan şekilde boyalı bölgenin alanından yararlanılarak elde edilen özdeşlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Baktığımda benim boyalı bölgeyi bulabilmek için ne yapmam lazım? Şuradaki bütün kareden gelip şu küçük kareyi çıkarırsam, eğer alanını çıkarırsam boyalı bölgenin alanını bulmuş olurum aslında.
Şimdi gelelim hemen hızlı bir şekilde. Baktığımda bu bir kareydi. Bir kenar uzunluğu y. O zaman alanı ne olur? Y kare olur. Buradan neyi çıkarıyorum? Buradaki karenin alanı. Bu da 2x çarpı 2x değil mi? 2x çarpı 2x'ten 4x kare gelir. Gelir bunu çıkardığımda ne olur arkadaşlar? Bakın bu bir iki tane tam kare ifadenin farkı olmuş olmaz mı? Burada y kare dediğim ifade y'nin karesiydi. 4x kare de 2x'in karesiydi. O halde benim burada y eksi 2x ve y artı 2x olarak yazarım sayılarımı. Buradan y artı 2x çarpı y eksi 2x olarak çarpanlarına ayrılmış bir şekilde cevabımı bulmuş olurum. Bakıyorum bu özdeşlik aşağıdakilerden hangisidir diye sormuştu. Y eksi 2x'in karesi değil. Bu da değil. Y kare eksi 4x kare, y eksi 2x, y artı 2x şeklinde ayırmıştık. Doğru cevabımız D şıkkı. Şimdi ilk videomuzu bitiriyoruz. Bir dinlenin, soluklanın. 9. soruyla ikinci videomuzda devam edeceğiz. Hoşça kalın.